Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Tozkoparan İskender Sır dizimizin başlamasını sabırsızlıkla bekleyenler videomuzu mutlaka beğensin. Geçtiğimiz hafta dizimizin ilk tanıtımı yayınlanmıştı. Tanıtımın ardından izleyiciler dizimizin yayın tarihini merak etmeye başladı. Bu hafta Tozkoparan İskender Sır ile ilgili yeni gelişme bir fragman yayınlanacaktır. Dizinin hangi tarihte yayınlanacağı bu programda duyulacaktır. 10 bölümden oluşacak olan Tozkoparan İskender Sır dizisi, İskender Sır yerine Gölge dizisi gibi bir sezon olacaktır. 10 bölümün ardından yeni serinin çekimleri büyük olasılıkla Haziran ayında gerçekleşecektir. Bu sezon diğer sezonlardan oldukça farklı olacaktır. Geçtiğimiz sezonlarda Mavi Ay ve Pençe takımı arasında rekabet işlenirken bu sezon Pençe takımı yer almayacaktır. 10 bölümlük sürükleyici bir sezon olacak. Bu sezon diğer sezondan farklı olmasından dolayı izleyiciler farklı bir Tozkoparan İskender izleyecektir. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz de bir bir gerçekleşti. Yeni bölüm Eylül ayında yayınlanacak. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorumlara kalp bırakıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.